Selamünaleyküm beyler. Biliyorsunuz ki uzun <laughs> zamandır yoktum amına koyayım. Sadece Telegram, Discord üzerinden satışlara devam ettik. Şimdi beyler yeni yeni şeyler getirdik. Neler getirdik? Hemen onları sizlere hemen bir gösterelim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz sunucular her seferinde kapanıyor. Ee, biz de bunu engelleme amaçlı şöyle bir şey yaptık. Ee, şimdi arkadaşlar Mernis sunucumuz var. Ee, C C sunucumuz var. Ürün sunucumuz var. Müzik sunucumuz var. Şimdi ben bunları hemen sizlere teker teker e, açıklayacağım. Üründe arkadaşlar laptop, televizyon, beyaz eşya ürünleri falan, telefon, bilgisayar. Bunlara gelip arkadaşlar e, D M'den yazarak bir fiyat bilgisi alabilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar Mernis'e geldiğimiz zaman sorgu botu altyapısı üç yüz T L, E G M panel bin beş yüz, doktor panel bin beş yüz, savcı panel bin beş yüz. Sınırsız siteden kontrol. Ondan sonra arkadaşlar C C limitli T R sekiz yüz T L arkadaşlar, U S A bin yüz T L, limitli bin yedi yüz, U S A iki bin beş yüz, limitsizli, e, limitli panel iki bin yedi yüz, U S A üç bin, limitsiz panel dört bin, U S A altı bin lira arkadaşlar. Şimdi burada e, ne gibi farklılıklar var? Siz bana onu soracaksınız. Limitli U S A arkadaşlar altı bin dolara kadar limiti var. T R'de arkadaşlar dört K. Limitsizlerde on iki bin dolar. Tabii fa-, daha fazlasını çıkarsınız ama, e, kart bloku olur. on iki bin dolar U S A, T R altı bin lira arkadaşlar. Ondan sonra limitli panel, e, T R iki bin yedi yüz lira arkadaşlar. E, bunda da nasıl desem doksan bin tane C C içinde bulunduruyor. Türk C C'leri. Ondan sonra U S A da aynı şekil. Bu iki panelde arkadaşlar doksan bin tane kart var ayrı şekilde. Ondan sonra arkadaşlar müzik. Arkadaşlar buradan kişiye özel şarkı. Burada da zaten Musta'ya ilgileniyor. Ee, standart bir şarkı yani free beat falan, bir dakikadan iki dakika arası falan. Bunlar da çok bir bilgim yok zaten. Musta'ya ilgileniyor bunlarla. Ee, bunun için de arkadaşlar bizim sunucumuza gelip buraya, e, Expert müzik zaten buraya ge-, Expert'e geldiğiniz zaman Expert müziğe girip burada arkadaşlar Musta'ya ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekil yapabilirsiniz. Şimdi onun dışında beyler, e, dediğim gibi Mernis, e, bu şekil. Ben şimdi bunları size teyidini vereceğim. Bot falan bunların <laughs> teyidini vermeyeceğim tabi. Şimdi arkadaşlar ben bir hemen kurayım. Geliyorum. Şimdi arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim. Buradan admin'e tıkladım. Ondan sonra yüz bir milyon yeni araya bastım. Burada arkadaşlar ad soyad falan istiyor. Buraya Mehmet Agalar. Var mıdır lan agalar? Varmış lan, ağalarmış. Ya bu gördüğünüz gibi çıkıyor. Bu şekilde arkadaşlar panel. Sorgu bot da buna bağlıyorsunuz zaten. Onun da kurulumunu yakında göstereceğim. Allah'a emanetsiniz.